Böyle atıyorum.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzurundayız inşallah. İnanın buraya geldiğimiz zaman, Eyüp Sultan Hazretlerini ziyaret ettiğimiz zaman içimiz huzurla doldu. İçimiz huzurla doldu, içimiz huzurla doldu. Buranın kedisi, buranın kuşu, buranındaki köpekler, buradaki güvercinler bile sanki ayrı bir uçuyor, ayrı bir yürüyor. Elhamdülillah. Bizi Allahu Teala Allah yolundan ayırmasın inşallah. Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şimdi bu güzel mezar taşını inşallah okumaya çalışacağız. Hüvel Baki diyor. Evet. Rumeli Valisi Espak, yani eski Rumeli Valisi Mustafa Paşa'nın kerimesi, Kerime-i Muhteremesi Sadrı Espak, Mel, e, Sadrı Espak, Melek Mehmet, yani Mehmet Paşa Hafidi, yani torunu Süleyman Bey, Süleyman Bey'in halilesi yani eşi merhum ve mağfurun leha Nesibe muhtemelen çıkardığım kadarıyla Nesibe Hanım'ın ruhu için rızaen lillahi el Fatiha.
Burada da resim mesim vardı, şey yaptılar.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamidi Fes, e, yani Sultan Abdülhamid döneminde vefat etmiş birinin mezar taşı. Okumaya başlayalım inşallah. Hüvel Baki diyor. Hüvel Baki üstte. Hüvel Baki. Halep kumandanı Ömer Şevki Paşa merhumun mahtumu askeri kaimakamı Mehmet Said Bey ruhu için Fatiha.